Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta yeni gelen pelerine nasıl alırsınız onu sizlere göstereceğim. Yaklaşık bir aydır video gelmiyor çünkü yeni mikrofon aldım. Mikrofonun gelmesini bekliyorum. Geldiğinde daha güzel, daha kaliteli videolarla karşınıza çıkacağım. Şimdi hemen Minecraft Pocket Edition'a giriyoruz. Sonrasında gördüğünüz gibi şurada sol altta bir etkinliği oynayın yeri var. Oraya tıklıyoruz. Sonrasında şimdi oynayın'a tıklıyoruz. Oyunuza, oyuna girdiğinizde böyle bir ekran çıkacak. Bu bildiğiniz reklam göstergesi gibi bir şey. Burada reklamlarını yapmaya devam ediyorlar. Sonrasında kısa kısa ara sahneler girecek. Ben oraları geçeceğim. Evet, şimdi ara sahnelerimiz bittikten sonra direkt e, lobide doğuyoruz. Elinize harita alıp bakabilirsiniz. E, burada Midport köyü var. Şu oyunun seslerini biraz kısayım. Gördüğünüz gibi burada Steve amcamız bizi karşılıyor.
I am Steve.
Hemen burada Steve'in arkasındaki buraya geldiğinizde eşyalarınızı güçlendirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zümrüt karşılığı bin iki yüzde falan filan şeyler yapabiliyorsunuz. Ee, bizim burayla bir çok işimiz yok yani başlangıçlarda. Hemen elimize görevler şeyini alıyoruz gördüğünüz ve tıklıyoruz. altı tane görevimiz var farklı farklı ama bunlar birbirlerini takip ediyor yani. Şimdi burada gördüğünüz pelerini alın yazıyor. bire tıklıyoruz. Mesela birinci görevimiz e, araba.
Bana inanma.
Bak bak susmuyorlar ki anlatayım. E, burada gördüğünüz teslim edilen arabalar beş yazıyor. E, geri alınan cevherler ve savunulan dalgalar. Şimdi bence ilk olarak şundan başlayın. E, vahşi doğa yerine gelin. Da buradan değil, direkt dış duvarlar yerine tıklayın. Böyle birazcık e, girişleri yavaş sürüyor ama sonrasında alışıyorsunuz. E, gösterdiğim yere. Şimdi şuradan çıkıyoruz yukarı ve gördüğünüz gibi yukarıda kapı var. E, bunları e, şey yapmamız lazım, durdurmamız lazım. Bunları her öldürdüğümüzde deneyim kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi bu gazları vurun. Sizden önce başkaları vurmasın. Şimdi görevimizi açıyoruz. Görevimiz e, savunulan dalgalar. Yani beş tane dalgayı savunmamız lazım. Dalga deyince de yanlış anlamayın. Bunları savunmamız lazım. Çok uzun sürmüyor. Yani beş dalgayı bir yedi sekiz dakikada yaparız diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi birinci dalgamız bitti. Zafer geldi. yüz elli altı e, experience, e, deneyim, bir de yüz yetmiş tane de zümrüt kazandık. E, burası az zümrüt veriyor bu arada. Sadece görev için. Yani bakalım başka hangi görevi tetikliyor. E, aynen bunu tetikliyor. Bir de galiba ikiden öldürülen hortlaklar. Aynen. Hortlak dediği de gazlar arkadaşlar. yirmi tane gaz öldürmeniz lazım. Şimdi bakalım öldürülen düşmanlar otuz dokuz. E, buradaki hortlak da on dört. Yani altı tane daha gaz kesip bir şeyler yapmamız lazım. Ama ben size şu aşağı inme yöntemini göstereceğim. Ben de bir yerden görmüştüm. Ne kadar doğru bilmiyorum ama adamlar aşağıda gördüğünüz gibi köyümüze gidiyoruz. Sonrasında köyden böyle dümdüz gidin. Yani doğduğunuz yerden dümdüz gidin. Ee, bir tane çıkın tavuk şeyi göreceksiniz.
Şurada gördüğünüz tavuğu alıyoruz. Bu bizim yediğimizde hızlanmamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi baya bir hız veriyor bize. Şimdi hemen tekrardan gidiyoruz dış duvarlara. Evet, şimdi gördüğünüz gibi geldik. E, tavuğunuz kaybolmuş olabilir. Envanterde en üstte atıyor bazen. Hemen şunu yiyoruz. Benim bildiğim şurada bir bug vardı. Şuradan aşağı inme bug'ı ama hala var mı bilmiyorum. Evet, bir görevimizi tamamladık. Ee, on tane gaz yok, yirmi tane gaz öldürme görevimizi tamamladık. Yani görevler bu kadar hızlı halloluyor aslında. O kadar da zor değil. Evet, aşağı indim. Aha. Aşağı inerek aslında daha hızlı kesebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, öldürme görevini de tamamladım. Gördüğünüz gibi iki görevim birden bitti. Ve buradaki bir görevim de bitti. Şimdi geriye ne kaldı? En zoru teslim edilen arabalar. Ee, teslim edilen arabaları da yapmak için hemen vahşi doğa yerimize gidiyoruz haritamızdan. Ee, sonrasında arkadaşlar bu böyle bir yerde doğuyorsunuz. Dümdüz gidiyoruz. Şurada gördüğünüz bir ışık var. Ee, ışığa doğru gidiyoruz. Hatta şu lav tavamızı yiyelim. Burada gördüğünüz gibi insanlar yürek, yük arabasını savunuyor. Bizim bunu beş kere, e, getirip götürmemiz lazım. Yani bu biraz uzun sürebilir. Şimdi yol gideceği yol, yol burası. Aynen. Burada böyle düşmanlar çıkıyor. Piglinler çıkıyor. Piglinleri öldürüyoruz. Şöyle bu arada gördüğünüz gizli yerlerde zümrütler olabiliyor. Hop, bunu aldım mesela, elli tane bedava zümrütüm oldu. Evet, bir görevimiz daha tamamlandı. Şimdi ne kaldı geriye? Ee, geriye iki tane daha araba teslim edeceğim. Araba şeyini de hallettim arkadaşlar. beş tane teslim ettim. Şimdi geriye ne kaldı? Maden kaldı. Maden için de ne oluyor lan? Biri uyuyor. Aa, biri burada uyuyor. Uyan uyan. Şimdi haritadan Midport köyüne gidiyoruz. Ee, biriktirdiğimiz zümrütlerle kendimizi güçlendireceğiz. Yani kazmamızı ve zırhımızı. Şimdi şuradan geliyoruz hemen hızlıca. Kazmamızı yükseltiyoruz bin iki yüze. Hatta verimlilik bir değil de servet verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Tamam, demir kazma bizim için yeterli. Verimliliğe gerek yok. Bir tane Kılıcımızı yükseltelim ve zırhımızı şuradan altın yapalım. Sonrasında zincire gerek yok. bin üç yüzümüz kaldı. bin üç yüze ne yapabiliyoruz? Neyse, zırhımızı zincir yapalım. Şimdi haritadan madene iniyoruz. Şimdi madende yine bir ara sahne giriyor. Bir bomboş bir ara sahne. Evet, şimdi buradan iniyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir asansörümüz var. Asansörden seviye biri seçiyoruz. Şuradan hop. Sonrasında ya şu gördüğünüz yaratık bize güzel bir loot veriyor. Bunu öldürmesi de bayağı bir zor ama gördüğünüz gibi on altı tane elmas verdi. on altı da elmas bizim son görevimizi tamamlamamıza yardımcı oluyor. Şimdi bu tamamlanana kadar bakalım şurada bir tane daha görevimiz var. beşinci. Demir golem canlıyken temizlenen dalgalar. Bunu halledeceğiz. Ama bizim şuradan nereden gelmiştim ben? Bir dakika, yerini kaybetmeyeyim. Doğduğunuz gibi arkadaşlar sağa doğru gidiyorsunuz buradan dümdüz. Sonrasında buradan bu araya sapıyoruz. Buradan dümdüz gidiyoruz. Evet, sonrasında bu yeşilliğin içinden dümdüz gitmeye devam ediyoruz. Evet, mesela bir tane daha şey doğdu. Yolda bunu da keselim. Gelmişken. Ölmemeye dikkat edin. Ölürseniz tüm eşyalarınız gidiyor burada. Ben o yüzden güçlendirme yaptım. Mesela bu beni öldürecek galiba. Ama kaçarsam öldüremez. Şimdi ben bunu sıkıştıracağım buraya. Bu yolumuz bu arada burası. Buradan devam edebilirsiniz. Buradan değil, yanlış yere saptık. Allah. Vurma, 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 vurma. Buradan arkadaşlar, buradan geldiğiniz gibi sağa dönüyorsunuz. Şurada ben sıkıştırayım şunu. Şöyle öldürelim. Aynen, otuz altı tane diamond'ımız oldu, güzel. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Bakalım birisi lootlamadıysa, ki lootlamış galiba. Gördüğünüz gibi sağa sola döndüğümüzde bizi, ee, burası karşılıyor. Fakat burayı bu adam lootlamış. Bakayım aynı adam mı var? Aynı adam yok, aynen. Şunları alıyorum hızlıca. Bu adam bu böyle şey yaparken. Bakalım görevimiz tamamlanacak mı? Buraya tekrardan geliyoruz. Bakalım elli altı tane geri alınan cevher diyor. Yani bunu hazine yapmadan da alabilirsiniz aslında. Burada görüyorsunuz duvarlarda bir şeyler çıkıp çıkıp duruyor. Hop, aynen kırk dört tane oldu. Hemen buradan geri dönüyorum ve bakalım galiba ilk görevimizi tamamlamış olacağız. Buraya geliyoruz. Buraya gelmeniz zorunlu bu arada. Hop, aynen. Görevimiz bitti. Şimdi demir golem canlıyken kesmek kaldı. Bir de bu kaldı. Bunu da hemen halledelim.
Tamamdır. Bu görevimizi de başarılı bir şekilde tamamladık. Geriye sadece e, altmış tane elmas kasma kaldı. Onun için de hemen hızlıca madene iniyoruz. Bizim sadece şu büyük, büyük lavuktan bulmamız lazım. Onu bulursak zaten bize on altı tane veya on dokuz tane vermesi lazım tek öldürüşte. Onu öldürüp, ama bak mesela bunu öldürsek burada. Bak bu salak öldü mesela. Ben ölmem ama. Aynen yirmi tane verdi, bir de sekiz yüz deneyim veriyor. Şimdi şuradan kat ikiye inelim. Çünkü kat ikide galiba çıkıyor elmas. Ben öyle biliyorum. Böyle hemen seviye ikiye inelim. Hop on yedi tane daha verdi. Tamam, burada da var. Evet, galiba tamamladık arkadaşlar görevleri. Hemen şöyle bunu da alalım. Aynen. Pelerinimizi aldık arkadaşlar. Şöyle hemen görevleri göstereyim. Hızlı bir şekilde bitirdik. Gördüğünüz gibi altı tane görevimizi. Pelerininizi alın yazıyor. Pelerini galiba soyunma odasına tıklayalım. Sonrasında buradan gözükmüyor. Belki Steve'e tıklamamız lazımdır. Steve'e dokunsak iyi iş çıkardınız diyor. Bakalım pelerinimiz galiba verildi. Aynen gördüğünüz gibi pelerinimiz burada arkadaşlar. Bu yüzde yüz değerli olur bu arada, ben size söyleyeyim. Ee, videomuz bu kadardı. Yani çok kolay, kısa sürede görevlerimizi tamamladık. Size gösterdiğim kısa yollarla da bunları bitirebilirsiniz. Ee, şimdi birazdan size iki tane daha nasıl cap alınır onları göstereceğim. Onlara da bakmayı unutmayın. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi diğer pelerinimizi almak için e, Twitch'e geliyorsunuz. Rastgele şuraya direkt Minecraft yazabilirsiniz. Minecraft yazdıktan sonra mesela PewDiePie oynuyor. PewDiePie'yi üç dakika arkada açık bırakıyorsunuz. Burada size kenarda bir şey çıkması lazım. Bende çıkmıyor. Ondan sonra arkadaşlar ona tıklıyorsunuz ve burada e, bildirimler yeri var. Bildirimler yerinden mesela ben iki hafta önce almışım mesela. İki tane cap'imiz gördüğünüz gibi size kod veriyor. Bu kodu buraya yapıştırıyorsunuz. TikTok'a geliyorsunuz. Tekrardan Minecraft yazıyorsunuz arama yerine. Sonrasında canlı yayın yerine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi yüzlerce e, yayınımız mevcut. E, drop sezonlara bakın arkadaşlar. Diğerleri zaten boş. Belki onlar da vermiyordur bilmiyorum ama böylelikle iki tane daha e, cap'i alabilirsiniz.